Arkadaşlar bugün konumuz maske. Koronavirüsünden dolayı maske takmak zorunlu hale geldi. Dışarı çıktığımız zaman takmak zorundayız. Çalışanlarımız devamlı takmak zorunda kalıyor. Devamlı takmak zorunda kaldığımız zaman bu lastikler insanın kulağını tamamen yaralıyor, zedeliyor, rahatsız ediyor. Ben buna bir çözüm buldum. Sizinle paylaşmak istedim. Çözüm gayet basit. Elimizde bir kova var. Bir adet makas kesmek için, bir adet de işaretlemek için kalem. Şimdi başlayalım isterseniz. Yapacağımız ölçüsü bir karış, yani yirmi santim. Gelişki güzel bir şekilde işaretliyoruz. Oval şeklinde. Bu şekilde işaretliyoruz. Sonra kesmeye başlıyoruz. Sizler daha düzgün yapabilirsiniz. İsterseniz ölçüsünde, isterseniz kesmesini. Ben göstermek için, nasıl yapıldığını anlatmak için, sizleri daha fazla bekletmemek için hızlı bir şekilde gelişi güzel kesiyorum. Evet, kestik. Kova ile işimiz yok. Bu parçayla işimiz var. Kestikten sonra az bir düzeltelim. Daha düzgün olsun.
Evet, kestik. Oval kesmemizin nedeni bir karış yirmi santim. Oval kesmemizin nedeni ensemize bu şekilde koyacağız. Ama lastik niye nasıl tutacak? Ayarlamak için şuradan kademe bırakıyoruz. Bu tarafa da aynı şekil. Aynı karşı tarafına da aynı şekil kademe bırakacağız. Sonra o kademeleri tamamen parçalarını keselim. Lastik, maskenin lastiği girebilecek şekilde durdurabilirsin. Kesim işini tamamen bitirdik. Gördüğünüz gibi bitmiş şekli bu. Nasıl kullanacağınıza gelecek olursak bu şekilde bir tarafını takıyorsunuz lastiğini. Kademe kademe yaptım. üç tane kademesi var. İnsanların e, sıkmasına göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde kulağınızı kesinlikle rahatsız etmez. Maske de kesinlikle düşmüyor. yüzde yüz işe yarıyor. Kulağınızda yara ve hissi uyandırmıyor.
Abone olun.
Bu şekilde kullanabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Benimle kalın.